Geçecek diye bazı ilaçlar kullandım. Ağrı kesiciler, iğneler vurdurdum. Hiçbir değişme olmadı. Ve iyi ki gelmişim. Çünkü vücudum kas katıydı. Yani hiç belimi hissetmiyordum. Bel nasıl bir şey unutmuştum artık ağrılardan. Bacağımı hissetmiyordum. Tamamen yoktu. Ee, ağrı çoktu. Yani kendi kendime moralim artık sıfıra inmiş. Geldiğime de çok memnun oldum. Vücudumdaki kas katı olan yerler çözüldü. Vücudum çok rahatladı. Ben boynumu falan da döndüremiyordum. Yani bildiğiniz buraya geldiğimde kas katı bir insandım. Dediğim gibi belimi bile hissetmiyordum. Çok kötüydü. Allah ellerine daha çok şifa versin. Bütün vücudumu çözdü. Şu anda boynumu hissediyorum, belimi hissediyorum. Çok fark gördüm. Çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun, şifa olsun.
Yani herkes gelebilir, herkes şifa bulacağına eminim. Ben şifamı buldum. Allah razı olsun. Bütün herkese geçmiş olsun.
Sağ olun.